Azrâil Aleyhisselâm, Allah Teala'nın kullarının ruhlarını almakla görevlendirdiği büyük melek. Kur'ân-ı Kerim'de ismi açıkça geçmese de görevinden sıkça bahsedilir. Secde suresi on birinci ayette şöyle buyrulur. De ki, sizin canınızı ölüm meleği alacak. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Bu ayette bahsedilen ölüm meleği Azrâil Aleyhisselam'dır. Azrâil Aleyhisselâm insanların ne zaman öleceğini bilmez. Çünkü eceli yalnızca Allah bilir. O sadece kendisine bildirilen vakitte Allah'ın emriyle ruhu kabzeder. O ne erken gelir ne de geç kalır. O an geldiğinde her insan mutlaka onunla karşılaşır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin kul, dünyadan ayrılıp ahirete yönelince semadan yüzleri güneş gibi parlak melekler iner. Yanlarında cennetten kefen ve kokular vardır. Sonra ölüm meleği gelir ve der ki, ey huzura ermiş nefis, Rabbinin mağfiretine ve rızasına kavuş. Ahmed bin Hanbel, Müsned dört bölü iki yüz seksen yedi. İşte bu anda müminin ruhu kolaylıkla çıkar. Bir damlanın bardaktan süzülmesi gibi. Ama kafirin ruhu ise demir çengelle dikenli yünden çekilen bir parça gibi zorlukla ve acıyla çıkar. Bu fark kişinin dünyadaki inancına ve amellerine göredir. Rivayet edilir ki Hazreti Musa aleyhisselama Azrâil aleyhisselam geldiğinde onun ruhunu almak istediğini anlayınca ona bir tokat vurdu. Bunun üzerine Allah Teala Azrail'in yüzünü eski haline getirdi ve Musa aleyhisselamın ölüm vaktini bildirdi. Buhari, Cenaiz seksen. Bu kıssa Azrâil aleyhisselamın bile Allah'ın emri olmadan hareket edemeyeceğini gösterir. Azrâil aleyhisselam ölümle birlikte anılsa da o bir düşman değil, sadece Allah'ın emrini yerine getirir. O bize bir son değil, yeni bir başlangıç getirir. Dünya hayatının sonu, ahiret hayatının kapısıdır. Kur'ân-ı Kerim'de bu gerçek sıkça hatırlatılır. Her nefis ölümü tadacaktır. Ali İmran Suresi yüz seksen beşinci ayet. Ölüm, inkar edilemez bir hakikattir. O an geldiğinde ne bir saniye ileri, ne bir saniye geri alınamaz. İşte bu yüzden Azrâil Aleyhisselam'ı hatırlamak sadece ölümü değil, hazırlığı da hatırlatır. O an geldiğinde Azrâil Aleyhisselâm sana nasıl bakacak? Güler yüzlü bir dost gibi mi, yoksa korkutucu bir celal ile mi? Bu senin bugünkü haline, niyetine ve kalbine bağlı. Öyleyse gafletten sıyrıl. Nefsini terbiye et, Rabbine yönel. Çünkü bu hayat o büyük buluşmaya bir hazırlık. Ve unutma, Azrâil Aleyhisselâm her gün nice canları almakta. Ama Rabbine hazır gelen için ölüm bile güzeldir.